Değerli basın mensupları, kulübümüz Türk sermaye piyasalarının öncü yatırım kuruluşlarından Tacirler Yatırım'la yeni bir anlaşmaya imza atıyor. Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın forma şort sponsorluğunu içeren işbirliği anlaşmamızın imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Emir Aral, Tacirler Yatırım Genel Müdürü Sayın Buğra Baban, Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın Teknik Direktörü Metin Ülgen ve oyuncularımızdan Zehra Yılmaz, Müge Kandır İnan ve Rabia Nur Küçük bizlerle birlikte. Ben ilk olarak sözü Tacirler Yatırım Genel Müdürü Sayın Buğra Baban'a bırakıyorum.
Çok teşekkürler. Ee, değerli medya mensupları, çok değerli yönetim kurulu üyem, ee, bu güzel, bizim için mutlu günde e, bizlerle beraber olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, Tacirler Yatırım olarak bundan yaklaşık on bir sene önce ilk Galatasaray'a sponsor olurken de e, konuşma yapma onuruna erişmiştim. E, göz açıp kapayana kadar geçiyor tabii. Galatasaray'ımızın e, tarihiyle kıyaslandığında on bir sene çok çok uzun değil belki ama e, biz ki en köklü kurumlarından biriyiz sermaye piyasalarının. Hani geçmişimiz otuz üç sene, bunun içinde önemli bir yer tutuyor. Biz bu e, on bir sene zarfındaki işbirliğimizden son derece mutluyuz, memnunuz. E, Galatasaray'ımız ve Tacirler Yatırım e, Türkiye'nin çok değerli iki tane markası. E, kendi alanlarında lider, öncü kurumlar. E, umarım gelecekte de bu geçmişte sürdürdüğümüz e, işbirliği e, daha da e, artarak devam edecektir. E, çok kısa birkaç kelamda e, kadın futbolu üzerine konuşmak istedim. E, ülkemiz esasen e, kadınlara oy hakkının ver, e, verildiği ilk ülkelerden, e, birçok e, batılı anlamda önde demokrasiden daha öncesinde biz kadınlarımıza bu anlamda değer vermişiz. Gel gelelim e, son zamanlarda işte medyada e, hepimizin üzülerek tanık olduğu işte kadına şiddet haberleri vesaireyi yenmenin bizce en önemli yollarından bir tanesi kadınlarımızın da e, bir kız babası olarak söylüyorum, başarılı bir şekilde toplumda temsil edilmesi. Bu bağlamda e, kadın futbol takımımızın da çok çok önemli bir yeri olduğuna inanıyorum bu misyonda. E, bizler de e, Lider konumlarını gayet e, keyifle takip ediyoruz sporcularımızın. E, bu bağlamda Tacirler Yatırım olarak da e, çorbada ufak bir tuzumuz olursa çok memnun olacağımızı da belirtmek isterim. E, biz çok memnunuz Galatasaray'la olan işbirliğimizden. E, özellikle tribünden Galatasaray'ı destekleyen bir Galatasaray taraftarı olarak, kurumun genel müdürü olarak burada e, temsil etmekte beni ayrıca onurlandırıyor, mutlu ediyor. Tekrar hepinize çok çok teşekkür ediyorum bizlerle beraber olduğunuz için. E, bu işbirliğinin hem Galatasaray'ımıza hem Tacirler Yatırım'a hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Sayın Buğra Baban'a çok teşekkür ediyoruz. Bizler de konuşmasını yapmak üzere sözü Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Emir Aral'a bırakıyorum şimdi de.
Bizi izleyen sevgili Galatasaraylılar, değerli basın mensupları, kulübümüz ile Tacirler Yatırım arasında gerçekleşecek olan yeni işbirliği anlaşmamızın imza törenine hoş geldiniz. Türk sporunun öncüsü Galatasaray, dünyada yükselen trend olan kadın futbolunda da öncü olma hedefinde sapmadan ilerliyor. Biraz şu an e, takımımızın konumu hakkında e, bilgi vereyim. Şu an e, ligde onuncu hafta sonunda lider durumdayız. En son maçımızda da ezeli rakibimiz Fenerbahçe'yi yendik. Bu bizi bayağı mutlu etti. Buradan hocamızı, oyuncularımızı, teknik ve idari kadromuzu tebrik ediyorum. İnşallah Mayıs ayında e, Şampiyonluk Kupası'nda müzemize getireceğiz. Galatasaray Kadın Futbol e, takımına destek aynı zamanda kadının e, sosyal hayattaki konumunun güçlenmesi, toplumsal cinsiyet eşitliği gibi e, kulüp olarak çok değer verdiğimiz kavramlara da destek olmak anlamına geliyor. Bu bağlamda e, Tacirler Yatırım'a ve Sayın Buğra Baban'a bir kez daha sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yıllardır zaten e, demin de bahsettiği gibi Buğra Bey'in Tacirler Yatırım e, birçok branşta desteğini esirgemedi. Bundan sonra da inşallah uzun yıllar birlikte birlikteliğimizi devam ettireceğiz.
İnşallah.
E, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört e, Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımı şort sponsorumuz Tacirler Yatırım hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şimdi ise imza törenimize geçiyoruz.
Nasıl yapalım?
Böyle imzanız.
Bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Forma takdimimiz de olacak. Formayı da sahneye alalım lütfen.
Evet.
Galatasaray Petrol Ofisi ile nice başarılara diyoruz ve soru cevap kısmımıza geçiyoruz. Değerli basın mensupları, sorularınız varsa alalım. Sorulardan önce isim soyisim ve kurum adlarınızı rica ediyoruz. Buyurun.
Deniz Birecik, beIN Sports. Emir Bey'e sormak istiyorum. Biraz siz değindiniz gerçi. Hafta sonu çok önemli bir derbi galibiyetine imza attı takım ve haftayı lider olarak kapattı. Biraz daha detaylandırabilir misiniz? Takımdaki son durum nedir? E, bu sezonki gidişatla ilgili düşüncelerinizi rica edebilir miyim?
Tabii. Biliyorsunuz geçen bu sene sistem değişti. Geçen sene e, playoff'lu bir sistem vardı. Bu sene o değişti. Şu an on altı takımlı bir ligde oynuyoruz. Normal erkek futbolu gibi e, sezonu birinci bitirecek takım şampiyonluk kupasını alacak. Geçen sene biz aslında e, ligi lider bitirmiştik ancak playoff'larda elenmiştik. E, bu sene tekrar işte ligi, ligi lider bitirirsek e, kupayı alacağız. Şu an iyi gidiyoruz. E, geçen senenin şampiyonu Fomget var. Fenerbahçe var rakibimiz. Ama şu anki durumda ben şampiyon olacağımıza inanıyorum. Sakatlıklar biraz sorun olabiliyor. Ama onun dışında belki devre arasında birkaç destekle de şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Sağ olun.
Başka soru var mı? Peki, lansmanımız burada sona eriyor. Ama tabii ki toplu fotoğraf çekimimiz olacak. Galatasaray Kadın Futbol Takımımızın Teknik Direktörü Sayın Metin Ülgen ve oyuncularımızı sahneye davet edelim. Toplu fotoğraf çekimi için bir kez daha Tacirler Yatırım'la işbirliğimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Nasıl geçelim? Siz şöyle ortaya gelin kızlar isterseniz. Peki o zaman.
Çok teşekkür ederiz, hayırlı olsun.
Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Bol şans, başarılar.
Alalım. Şöyle bir de. Şöyle.